İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nce Silivri'de görülen Ergenekon davasının iki yüz yetmiş altıncı duruşmasına eski Genelkurmay Başkanı Emekli Orgeneral İlker Başbuğ, C H P İzmir Milletvekili Mustafa Balbay, C H P Zonguldak Milletvekili Profesör Doktor Mehmet Haberal, gazeteci Tuncay Özkan ve emekli orgeneraller Hurşit Tolon ve Hasan Iğsız'ın da aralarında bulunduğu elli iki tutuklu sanık katıldı.
Yavaş yavaş arkadaşlar, yavaş yavaş. Gireceğiz, hepimiz gireceğiz.
Tutuksuz yargılanan Oda T V davasının tutuklu sanığı Yalçın Küçük'le başka suçtan tutuklu olan Sami Hoştan'la tutuksuz yargılanan on yedi kişi de duruşmada hazır bulundu. Duruşmayı izlemek için çeşitli parti ve sivil toplum örgütü üyeleri sabah erken saatlerden itibaren yerleşke önüne geldi. Bölgede geniş güvenlik önlemi alan jandarma ekipleri T E M Otoyolu ve E beş Karayolu Silivri Cezaevi sapağında arama noktaları oluşturdu.
Geç, geç içeri, geç.
Aralarında C H P İstanbul İl Örgütü, İşçi Partisi, Gençlik Birliği ve Atatürkçü Düşünce Derneği üyelerinin de bulunduğu gruptakileri getiren otobüsler yerleşke dışında bulunan alanlara park ettirildi. Duruşma salonuna sanık yakınları, avukatlarla gazetecilerin girişine izin verilirken otobüsten inerek yürüyen vatandaşlar kontrol noktası önünde beklemeye başladı. Gruptakiler Mustafa Kemal'in askerleriyiz, susma sustukça sıra sana gelecek sloganları atarak alkışlı protestoda bulundu. Bazı grup üyeleri kimlik kontrolü yapılan kapının yanındaki emniyet barikatlarını devirdi. Çıkan arbedede yerleşkeye girmek isteyen gruptakilere jandarma tazyikli suyla müdahale etti. Bu arada C H P Genel Başkan Yardımcısı Umut Oran'la C H P Milletvekili Mahmut Tanal'ın içinde olduğu bir grup barikatları atlayarak geçmek istedi. Atladıktan sonra düşen Tanal ayağını incitti. Yaşanan olayların ardından başlayan kritik duruşmada sanıkların ardından avukatların yoklamasına geçildi. Emekli Orgeneral İlker Başbuğ'un avukatı İlkay Sezer, eski Genelkurmay Başkanı Işık Koşaner'le eski Deniz Kuvvetleri Komutanı Emekli Oramiral Metin Ataç, eski Jandarma Genel Komutanı Emekli Orgeneral Atilla Işık ve eski Hava Kuvvetleri Komutanı Emekli Orgeneral Aydoğan Babaoğlu'nun duruşmada tanık olarak dinlenilmelerini istedi. Ancak on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi tüm tanık dinleme taleplerini reddetti. Savcı mütalasını vermedi ve duruşma on bir Mart'a ertelendi.
Affedin, sayın milletvekili olduk. Neyle geçer? Sayın Vekilim, ne söyleyeceksiniz?